Niye bu kadar korkuyorum? Bana bir şey sorarsa ona dürüstçe cevap veririm. Hepsi bu. Olur da bana şey derse, dayısının yeğeni, ben aslında senden hoşlanıyorum. O zaman ben de ona ondan nefret ettiğimi söylerim. Yani o iyi bir adam. Sadece ortalıkta yarı çıplak dolaşması doğru değil. Böyle yapmazsa daha iyi olur. Hadi Alya Zeyn Abdullah, sen yaparsın. Allah'ım, lütfen yanımda ol. Uyumuş. Bu saatte. Aptal. Lafa gelince benimle tartışmadan uyku tutmadığını söyler. Ama şimdi konuşmamız gereken önemli şeyler varken kalp kalbe o bir şey yokmuş gibi uyuyor.
Seni seviyorum Alya. Seni seviyorum Alya. Alya Bahat. Sana bayılıyorum. Seni seviyorum.
Alya Bat mı? Demek bu aptal Alya Bat'ı seviyormuş. Ama nasıl? Her neyse. Çok istiyorsa onu sevsin. Gitsin onunla beraber olsun. Beni rahat bıraksın yeter. Bırak. Uyumuyor olsaydın kafanı kırabilirdim. Devam et. Rüyanda Alya Bat'ı görsen. Seni bir kenara attığında o zaman aklın başına gelir. Sonra bana gelirsin. Aptal şey. Hı. Kendini bir şey sanıyorsun ama yanılıyorsun.
Bayanlar ve baylar, Mutfağın Kraliçesi yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bazı yarışmacılar bu alanda tanınmış isimler, bazıları yeni. Şimdi size yarışmacılarımızı tanıtmama izin verin. İlk yarışmacımızı buraya çağırıyorum. Talat Faysal. İkinci yarışmacımızın adı Mansi Chen. Üçüncü yarışmacımız Suzan Miller. Dördüncü yarışmacımız Anuradha Sinha. Beşinci yarışmacımız Suraya Abdullah. Ve son yarışmacımızı çağırıyorum. Barkat Abdullah.
Ben mi? Ama kim beni aday gösterdi?
Ben.
Ama yenge, ben orada ne yaparım? Yani...
Barkat, yeteneklerinden şüphe etme sakın.
Ama yenge, ben daha yemek yapmanın temel kurallarını bile bilmiyorum.
Sen Suraya Abdullah Hanım'ın kızısın canım. Git. Allah'ın takdiri neyse o olur.
Ya ama baba, ben kesin kaybederim. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bizim için sonuç o kadar da önemli değildir kardeşim. Biz buraya yarışmanın tadını ailece çıkarmak için geldik. Sonuçta ne olacağını bilmiyoruz. Belki de kazanırsın. Bu da bal kaymak olur, öyle değil mi?
Barkat canım, iyi bir evlat olduğunu kanıtlamak istediğini söyleyen sen değil miydin? Git yarış orada. Ne olacağı önemli değil. Git hadi, git.
Kesinlikle. Git ve iyi vakit geçir. Durma, git hadi. Biz buradayız. Seni destekliyor olacağız.
Affedersiniz bayanlar baylar. Kızım Barkat Abdullah da bu yarışmada yer aldığı için ben Suraya Abdullah yarışmadan çekildiğimi söylemek istiyorum.
Anne.
Her yarışmacının bir yardımcıya ihtiyacı olacak. Adaylarımıza katılmak isteyenler lütfen buraya gelip yanlarında yer alsınlar. Bayan Barkat Abdullah, sizin yardımcınız kim olacak?
Yenge, sen git lütfen. Bu senin hakkın.
Benim itirazım var. Kendileri çok iyi bir aşçıdır. Yardımcı olarak yer alması diğerlerine haksızlık olur.
Aslında Bayan Mansi çok haklı. Bu talebimize itirazı olduğu için de ben yarışmada yer almayacağım. Ama bu görevi gelinim üstlenecek. Alya.
Konuk beynelmilel aşçımız sizler için bir pasta hazırladı. Bütün yarışmacılar bu pastadan bir parça tadacaklar ve kullanılan malzemeleri tahmin edecekler. Sonra da bu pastanın aynısını yapmaya çalışacaklar.
Barkat, doğru tatmaya çalış. Gözlerin kapalı olsun. Böylece malzemeleri birbirinden daha iyi ayırabilirsin.
Herkes hazırsa süre başladı.
Barkat, heyecanını kontrol et. Yarışmada olduğunu unut ve sadece pastayı bitirmeye odaklan.
Süre doldu. Kazanan yarışmacı
Barkat Osman Abdullah.
Çok teşekkür ederim yenge.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Evet Sudhir. Alya Bhat yolda mı? Bir saat mi? Hasta mıyım? Hayır, hasta değilim. Bir saate oradayım. Hoşça kal. Baba, benim hemen otele dönmem gerekiyor. Hazırlıklar için.
Peki.
Tamam.
Dayı, benim de yapacak işlerim var müsaadenizle.
Tabii.
Durun, bekleyin, bekleyin. Benim babam da bu kadar nüfuslu biri olsa, pastam ne kadar kötü olursa olsun kazanan ben olurdum. Senin tek sıfatın Osman Abdullah'ın kızı olman.
Aynı fikirdeyim. <laughs> O mutfak hakkında hiçbir şey bilmiyor. Üstelik yengesi ona yardım ediyordu. Başka türlü olsa hiçbir şey yapamazdı.
Bu haksız ve yanlış bir karar.
Bence de. Bu
Buna itiraz ediyorum.
Evet, bu haksızlık kesinlikle. Eşit şartlarda
Ben de sonuca
Şartlar
yarışmak bu nasıl bir
itiraz ediyorum.
eşit değil.
format?
Bu nasıl bir
Ben
Bence de
format?
sonuca
hayır.
Kesinlikle.
itiraz ediyorum.
Sonuca itiraz ediyorum.
Eşit şartlarda yarışmadığımızı
Eşit şartlarda yarışıyoruz.
Bu gerçekten
düşünüyorum.
Hayır, hayır.
haksızlık.
Seninle aynı fikirde değilim.
Asla izin veremem.
Babası nüfuslu biri diye böyle olması
Bu haksızlık.
Bu çok haksız bir karar.
gerekmiyor. Kesinlikle öyle.
Böyle kim olsa birinciliği kazanır.
Hem kim bu kız? Gerçekten onların kızı mı?
Oraya hiç çıkmamalıydı.
Yeter, yeter, yeter. Uzatmayın. Barkat, bunda senin bir suçun yok canım. Baban Osman Abdullah, annen Suraya Abdullah olabilir. Hatalı olan onlar. Çünkü sana baktıklarında tek gördükleri Osman Abdullah ve Suraya Abdullah'tan ibaret. Az önce statüsünü sorgulayan şahsa sesleniyorum. O benim kızım. Barkat, Osman Abdullah. Osman Abdullah'ın öz kızı ve de baş mirasçısıdır.
Vasiyet mi? Ne oldu ki?
Suraya Hanım utanmaz bir program yapımcısı kızıma hakaret etmeye cüret ediyorsa, kızımın başarısına gölge düşürmek için şüphe uyandırmaya çalışıyorsa eğer, buna asla müsamaha göstermem. O nedenle bu şehirdeki herkesin bunu bilmesini istiyorum. Benim kızımın adı Barkat Osman Abdullah'tır. Teşekkür ederim. Bundan sonra birileri sana kim olduğuna ilgili soru soracak olursa, Osman Abdullah'ın mirasçısı olduğunu ve de %51 hakkın olduğunu söyle, olur mu?
Bütün bu zenginlik benim gibi biri için annesine, babasına ve bu kadar güzel bir aileye uzun yıllar sonra tekrar kavuşmuş biri için hiç önemli değil baba. Baba, anne, bana söz verin. Bugünden itibaren hepiniz her zaman benim yanımda olacaksınız. Bir daha hiç ayrılmayacağız, tamam mı?
Canım, senin gibi bir kızımız olduğu için annen de ben de gurur duyuyoruz.